burada? Ne oluyor Made teyze? Bir ses geldi sanki evladım. Allah Allah ne sesi ya ben duyamadım hiçbir şey. Evladım adeta bir kadının etini büktüler duydum yani. Bende yok. Sen niye ayaktasın ne yapıyorsun öyle? Ben demin oturuyordum şimdi ayaktayım. Gözüm üstünde. Ne oldu Maide teyze? Bir şey mi oldu ya? Öyle bir ani giriş yaptın. Evladım, bir ses geldi. Allah Allah! Ben ses falan duymadım. Ne sesi ya? Evladım, bir kadın inim inim iniyordu. Hasta gibiydi. Evet. Maide teyze, merhaba. Hoş geldin. Bu ne hoş sürpriz. Ha? Kalk çabuk. Ne kalkacağım ya? Allah Allah. Bak ergen gibi konuşmaya başladın. Bir şey var sende. Kalk çabuk. Ergen gibi falan konuşmam. Allah'ım ya Rabbim. Çabuk kalk. Çabuk kalk şuradan. Kalk. Ne kalkıyorum? Kalk çabuk. Ah. Hey. Ah. Allah kahretmesin çocuğum. Sana yazıklar olsun. Ben açmadım ki Allah Allah ya hiçbir şey yapmadım falan yok. O yere düşünce kendi otomatik oynatmadan açıldı. Sanki ben mi açtım elimle onu? Sana yazıklar olsun evladım. Yakıştı mı sana? Bu nasıl bir arsızlık? 48 yıllık bu divan ya. Babaannemden kalma. Masumiyetti bu benim çocukluğumdu. Cık, ne bu? Allah kahretsin korktum. daha kalktı çocuk. Ağıl ağıl kokutmuşsun ya. Ilgıt ılgıt kokutmuşsun be oğlum. Akıntım var ama nezleyim ben ondan onlar orada. Kahretsin tövbe estağfurullah çabuk. Akıntım vardı nezleyim. Pislik. <laughs> Günüm var benim hem ama. Hem